Selamun aleyküm.
Şefim beklerim derken şefim tabak böyle.
Ne yapıyorum? Kendimi çekeyim bari. Kimseyi çekemiyorum.
Şefim seni.
<clears throat> Kızlar bile diyorlar şimdi ki e, öğlen yemeği yiyoruz. Haklılar. Vallahi tost yedim. Güzel kaşarlı. İçine ben mayonezi, mayonezi çok seviyorum kaşarın içine. Böyle yumuşak yumuşak oluyor tost ekmeğinde. <laughs> Yumuşak yumuşak. Ay şimdi ne trafik vardır biliyor musunuz? Beş oldu saat. Nasıl gideceğim bilmiyorum, onu düşünüyorum. Yunus'u beklersem dokuz onu bulur eve gitmek. O trafiği bekliyor. Burayı tertemiz yapıyor. O yüzden ben çayımı da içtim ama şey alması lazım Yunus'un. Söyledim.
Vallahi gidince dedi ya yarın evime geliyor dedi.
Yusuf'a burun damlası çok akıyor burnum. İlaçları var, kullanıyoruz da tıkanmışsa. Tıkandığı zaman çok ağlıyor. Ama burnu.
Bunu da ben alayım. Şefim bunu da ben alayım.
Emine de hastalanmış yine. Grip olmuş. Baktığı kız da hastalandı mı Emine'ye hemen bulaşıyor.
Gelen falan siparişleri ben kasaya çalarım. Bu şey ülkemden düştü.
Nüksediyor.
Ülkemden düştü.
Emine'ye şimdi neler yapacaklar neler.
Aynen çalma işini biliyorsun.
Dün ortanca kızlarının yaş günü varmış. Onu kutlamışlar.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Emine atmış şeye.
Ben kapısını yaşadım. Üç gündür kabanımı giymiyorum ya. İlk kabanımı giydim, elimi bir cebime attım işte çıktı.
Emine'nin yarın doğum günü. Aralığın on dokuzu.
<laughs> Çaldım.
Bence patronu yapacak.
He, o şey, yo kasaya attım onu.
Kızlar bir düşünüyor.
Hayır şey öbür kasaya attım.
Patron dediğim bayan zaten. Evde. Eşi yok.
Koydum koyayım.
Ölmüş. <clears throat>
Sorun değil.
Kızlar falan hepsi yarına Emine'ye sürpriz düşünüyorlar.
Namazı mı?
Evde eşi de kutlar.
Yani şu an ister kılarım, abdestim de var. Ah.
<clears throat> Bakalım anlatır Emine şimdi.
Yani şey e, normal hepsini kılmak için mi?
Resim de çektirir atar.
Toplam zamanım mı? Bakıyorum.
Emine'yi çünkü çok seviyorlar ya. Dün akşam hatta dün kızının, ortanca kızının yaş günü olduğu için sinemaya demiş götüreceğim.
Yani şefim tam tamına benim elli üç dakika içinde kılmam gerekiyor. elli üç dakika. Benim sonra bir dakika namaz temizleyip dört kola gidiyor.
İkimiz ana kız gideceğiz.
Zaten bir şey kalmadı.
Demiş Murat abiyle sen bizde kalır mısın Emine?
Yani benim bulaşıkları bir temizlemem biliyorsun. Geri kalanı kolay.
Kalırız demişler.
Aynen.
Biraz geç eve dönmüşler. Hepsi bizim çocuklar oradaymış. Onların evindeymiş zaten.
Tavuğum nasıl olmuş gerçekten şefim?
Seviyorlar çünkü onları. Çocuklar da kaynaştı. Yani bir aile gibi oldular. Allah bozmasın hiçbirinin huzurunu ya. Emine biraz rahatladı oraya girdikten sonra. Baya baya bir rahatladı.
Donmuş olabilir.
Çocuğum yoruluyor ama
Bunu ama beklerken soğumuş olmuş olabilir.
yapacak bir şey yok. İşte gidersem okul tatilinde giderim Allah'ın izniyle. Kafamdaki plan Esra'yla da konuştuk.
Nasip olur Hatice'nin de ameliyatında orada bulunurum. Niyetim o. Ha, söylemeyeyim dedim ama yine tutamadım ağzımda. Çünkü Emine bekleyemez, çalışıyor. Ama bana yakışır beklemek Hatice'yi. Hatice her şeyimize koşar gelir. Öyle bir durum olsa bana hiç ikilemez. Hatta biliyorsunuz cenazeyi e, o günü duydu. O günü bindi. Hiçbir şey valiz maliz almamış. Ertesi gün sabah İstanbul'daydı. Otobüse atlamış hemen hastaneden doğru. E şimdi ben onun başını beklemez miyim? Guatr ameliyatı olacak. Onun zehirli guatr.
Ben okey mi
Artık buradan mı olacak, buradan mı alacaklar? Senelerdir çekiyor kadın. yirmisinde anestezi randevu vermiş eğer hastalanmazsa. Benim yirmisinde onun başında olmam lazım. Allah'ın izniyle. Zaten herhalde on altısında mı on yedisinde mi ne okul kapanıyormuş. Tam dedim denk geliyor hepsi. İyi akşamlar, merhaba. Çok şükür, çok şükür. Allah izin verirse Hatice'nin yanındayım. Emine'nin değil, Hatice'de birkaç gün evinde de kalacağım, yemeğini yapacağım. Bu benim verdiğim karar. Kimse bana bir şey söylemedi. Bunu da söyleyeyim.
Orada da sıkıntı yok dedi zaten.
Ay bir laf var ya, bana bir adım gelene on adım giderim. Daha fazlasını giderim, karşılık beklemem. Yeter ki bana güler yüz.
Beğendiğine bir bakalım.
Zaten bugüne kadar da Hatice ile hiçbir problemimiz olmadı. Oldu dersem yalan. Ha, çocuklarımızın yanlışı olmuştur, doğrusu olmuştur. Emine çocuktu, Murat çocuktu. Onlar böyle arada kaynadı gitti işte. İkimiz yeri gelir oturur eleştirirdik. Bak, Abdullah Can bile yirmi ikiyi bitirdi. Ya kaç sene olmuş? yirmi üç sene olmuş.
Şapka kimin ya? Senin mi?
Hayat
Senin mi? Benim. İşine gelmez ki o.
geçip gidiyor.
Yok, kalıyor.
Abdullah da parmağında motosikletten düştü de.
Ölmüşsün sen, ölmüş. Bir de evlenmeyi düşünüyorsun hala.
<laughs> Parmağı, iki parmağında da şey var. Lif kop-, kopmuş Abdullah Can'ın, yoksa askere gidecekti. Şimdi ameliyat olursa gidecek askere, karar verdi. Okumayı bitirdi çünkü dışarıdan. Uzak yere çıkınca da git göndermediler, tek başına yapamaz diye. Dur bakalım, randevusu vardı, onu da öğreneyim akşama. Ameliyattan ne zaman alacaklar onu da.
Deniz Güney'de de kopmuştu biliyorsunuz.
Hüseyinci ne yapıyorsun?
Bayağı uğraştırdılar. <clears throat> Yemek mi yiyorsun Yunus? Sen de mi yemedin?
Yok.
Sen bana burun damlasını verecek mi?
Tabii tabii şimdi vereceğim.
Ne alıp ver.
Esra şey yapmadık mı bana?
Ha? Ben götüreyim, oyalanmayayım hiç. Gideyim evime yavaş yavaş. <clears throat> Evim, evim, evcağızım. Esra yarın geliyor işe. Yarın işe geliyor. Esra yarın geldikten sonra da ben Fatoş'a geçerim. Fark etmez, akşam geçerim. Yani çünkü Fatoş'a geçeceğim. Akşamüstü. Esra sabah işe gelecek. dört beş gibi evde olur Esra. beş gibi olur. Ben de beşten sonra anca giderim karşıya. Çünkü e, cumartesi taksitimi veririm. Allah izin verirse. Ah, aradan çıkar o da. Her şeyi planlıyorum böyle. Sıralama yapıyorum. Bir günah kaçırmıyorum. Söz ağızdan çıkar dedikleri tarih neyse odur. Ay bu kazam da o kadar çok kıl topluyor ki saç tararken. Temizliyorum, temizliyorum. Yine de hatta çıkarıyorum, bakıyorum. Senin yarın okulun var. Yusuf'u da vereyim mi sana Yunus? Ya yardımcı Yusuf. <laughs> O Yusuf'un burnu akıyor. Şey yapıyor böyle biraz nazlı. Anam evde böyle sıralama yapıyoruz gribi. Biraz bekleteyim de.